Huh, getirdim artık Bizon'u buraya kadar. Nefes aldığından emin oldum. Nefes alıyordu. Mezarı, mezarından ses geliyordu. Açıp bakınca gördüm. Huh, nefes alıyor. Seni buraya kadar getirdim. Allah'ım, sana yeni bir kalp taktırmamız lazım. Yeni bir ta kalp. Kimin kalbini takacağız? Kimin tar kalbini ya? Bunu gerçekten emin değilim, zor. Seni biraz daha taşımam lazım. Biraz daha taşımam lazım. Artık yoruldum. Sırtımda taşıyordum. Getirdim bırak. Getirdim bıraktım. Ben eski mafya eski mafya olduğum için güçlüyüm. Ağır, acı falan hissetmiyorum. Uf, getirdim. Artık bundan sonrası bir adım kalmış. Bir adım gitsek Dalmaçyalı Benekli'ye çatacağız. Ve Dalmaçyalı Benekli bir tane köpeğin kalbini sana verecek, biz onu. Verecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar rahmetli olmuştu. Bugün dedim gördüğünüz gibi Pitbull Bizon yaşadığını babası Tyson görmüş. Nefes aldığını görmüş arkadaşlar. Arkadaşlar Pitbull Bizon ölmemiş. Bugün dedim Pitbull Bizon'a öyle bir kalp takılacak. Öyle bir köpeğin kalbini takacaklar ki Pitbull Bizon Pitbull Bizon hayatta kalacak. Bakalım kimin kalbini takacaklar. Haydi hep görelim. Maçları benim kardeş. Getirdim. Bizon. Getirdim. Buna bir kalp takılması lazım. Kalp. Tamam Tyson abi, tamam. Ben buna bir kalp takarım. Ama önce o köpek gelmesi lazım. Yani gelemezse takamayız. Köpek geldi. Bir tane çobağı hazırlar demişler. He? Sen benim kadar aynı mısın lan? Dayı, benim adım Keskin. Benekli, ben hazırım. Bizon'a kendi kalbimi vereceğim. Bizon kardeşim gel. Ben sana kendi kalbimi vereceğim. Dayı sen orada bekle. Ben kendi kalbimi veririm. Benekli, ben kendi kalbimi veriyorum. Emin misin? Tamam. Gel o zaman içeriye geçelim de sen buna bir kalbini ver. Gel gel içeriye geçelim. Geçelim içeriye gel. Allah'ım biz onu içeriye götürdüler. Ben şimdi ne yapacağım? İnşallah oğlum, inşallah oğlum yaşar. İnşallah oğlum yaşar ya. Oğlum yaşayamazsam ben sana ne yaparım ha? Ne yaparım? Oğlum, oğlum. Keskin, Keskin sağ olsun. Ona kalbini veriyor. Bella'nın abisi sağ olsun. Ona, ona kalbini veriyor. Çok iyi bir hayvan. Johnny ile de Johnny ile de tanıştım. O da çok iyi bir hayvan. İlk o vermek istiyordu ama İlk o vermek istiyordu ama Bizon izin vermedi. Keskin keskin istedi. Yani Johnny'nin hayatta, hayattan koparılmasını istemedi. O yüzden Keskin kalbini veriyor. Aslında ben verecektim ama Keskin istedi Bizon. Hi- Aslında ben verecektim ama Keskin kendisi söyledi Bizon. Bizon'a ben vereyim diye. Yani bizim yani bizlik bir suç yok. Birisini öldürmek istemeyiz biz yani. Ne yapabiliriz yani? Başka çaremiz mi var? Eee artık ameliyattan çıktık. Merhabalar Tyson abi. Merhabalar. Merhabalar Benekli. Merhabalar. Bizon'a ne oldu? Ameliyat geçirdi mi? Geçirmez olur mu? Geçirilmez olur mu Tyson abi? Hem de öyle bir ameliyat geçirdi ki hayatımda gördüğüm en dayanıklı, en dirençli ve en güçlü bir pitbull'du. Ameliyatta kalbini taktık Keskin'in. Artık onda rakip bir köpek yok. Keskin'in kalbini taşıyan bir köpek Keskin kadar güçlü. Hey, onu nereden çıkardın oğlum? Öyle bir şey yok. Ama bir dakika lan. Biz ona canavar Rottweiler Psycho'nun kalbini takmışlardı. Bizon o zaman güçlüydü. Benim bunlardan haberim var. Tamam. Bizon ne zaman çıkar? Bir iki haftaya e, ameliyat ameliyat oldu ya. Bir iki haftaya biz kendimiz bakalım. Biz kendimiz bir iki haftaya bakalım, sonra çıkarırız. Tamam olur. Bir iki hafta. Ben burada bir iki hafta beklerim. Olur. Tamam. Ki siz bilirsiniz. Ben hemen Bizon'a daha iyi bakmam lazım hemen. Ve gel Bizon. Baban seni görmek için en büyük, en büyük şart. En sevimli, sevinecek var ya. Senin baban sevinecek. Vallahi sevinecek ha. Sevinecek. Sağ ol Benekli. Sağ ol. Babacığım. Görüyor musun? Kendime yeni bir kalp taktırdım babacığım. Lan oğlum benim. Siyah. Siyah Tibet Mastiff Tyson'ın oğlu be. Tyson'ın oğlu. Tyson'ın oğlu dayanıklı ve dirençli olur. Benekli kardeş. Evet. Ben gerçekten Bizon kadar dayanıklısını görmedim. Birbirinize sarılıyorsunuz değil mi? E tabi. Oğlumla birbirimize sarılıyoruz. Oğlum. Söyle bakayım ameliyatın nasıl geçti? Ameliyatta korktun mu ha? Umarım korkmamışsındır. Benim oğlum kimseden korkmaz. Kimseden. Bak baba, korkmadım. Neden korkacağım ya? Neyden korkacağım? Ameliyattı. Güzel geçirdim. Ama kötü bir haberimiz var. Keskin öldü.
Bundan sonra tüm düşmanlarımı yok edeceğim. Baba, gidelim. Ben Johnny'ye haber vereceğim. Johnny ile beraber gidelim, o Yaman'ı yok edelim. Gel baba. Sağ ol Benekli. Gerçekten sağ olun Benekli kardeş. Biz onu hayattan, biz onu yeni bir hayata getirdiniz. Gel. Bizon gel. Gerçekten çok havalısın Bizon. Bu kadar güçlü olmanı beklemiyordum. Ameliyatta bu kadar dirençli olmanı beklemiyordum. Gerçekten Benekli kardeşe teşekkürler. Ayrıca Keskin'e de. Keskin de öyleydi. Evet babacığım. İyi bir hayvandı. Evet. Johnny'ye haber vermemiz lazım. Az önce aksır, az önce hapşırdım da o yüzden videoyu durdurdum ya. Baba artık videonun sonu gelsin. Yarın gideriz. Yarın o bölüm de yarına kalsın ya. Manyak şeyler yaşansın. Yaman'la arenaya girip kapışmamı istiyorsanız kanala katıp abone olmayı unutmayın. Yaman'la kapışacağım yarın. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bu şekilde gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar Keskin'e yeni bir kalp verdiler. Arkadaşlar Keskin Bizon'a yeni bir kalp verdi, daha doğrusu. Yeni bir kalp verdi Keskin Bizon'a ve Bizon artık Keskin kadar güçlüymüş arkadaşlar. Gelen bölümlerde Yaman'la kapışacak. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu videonun devamını hemen görmek istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.